Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek renk, tek sırada giden tığ oyasını anlatacağım. Böyle yazmam Reyyan İpek, turuncu renkte, bayağı bir turuncu, böyle açık turuncu. İp numaramı hemen söylüyorum, 244 Altın Başak. Böyle çıtı pıtı çabucak bitebilecek bir model. Yani sıralı zaten. Şöyle göstereyim modelimi de. Çok tatlı. Aslında iki zincirle de yapılabilir. Seyrek tığlama 3 zincirle de yapılabilir. Ben buna böyle pullarımı yapacağım için, pullu model yapacağım için iki zincirle tığladım. Ama bu modeli yapacaksanız siz 3 zincir tığlayabilirsiniz. Ben sadece bu modeli de bu yazmamda göstermek istedim. Çok güzel. Şimdi ilk baştan anlatıyormuşum gibi başlayacağız arkadaşlar. Şurayı mesela hiç görmüyormuşsunuz gibi farz edin. Elimle kapattım. Şimdi tığ battıma ipimi sabitledim. Buradan başlıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincirimi çektim. Bir defa tığıma doladım. Bir tığ battı atladım. İkinci tığ battıma. Önce bir, sonra 2, sonra 2. Şöyle birazcık ikinci ilmeği uzataraktan alıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir yaptım. Yuvadan girdim, kapattım. Sonra burayı 2 oldu sayıyorum. 3, 4, 4 ve en son şu tığ battığının içine de batıyorum. 5. Buradaki 4 zinciri kapatınca bir sık iğne sayıyorsunuz. Sonra 3 tane daha arka arkaya sık iğne. Sonra bir tane daha tığ battıya yapıyorsunuz. 1, 2, 3, 4 tane daha zincir yaptım. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Bir defa doladım. Bir tığ battı atladım. İkinciye girdim. Biri buradan sıkıca yapıyorsunuz. 2'yi şu şekilde uzatıp kapattınız. Şimdi burada şu kadar böyle bir örümcek yapıyoruz. İkisinin arasında hani olacak şekilde. Şöyle tersini çevirdim yazmamın. Buradaki 4 zinciri kapattım. Ve bir tane daha zincir yaptım. Ön yüze döndüm. Burada bir tane altında kalacak şekilde iki tane uzatmanın ipine kapattım sık iğnemi. Sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir yaptım. Tekrar iki kanadına kapatıyorum örümceğimin. Şöyle sıkıştırdım. Buraya bir tane boş sık iğne. Tekrar 4 tane zincir yaptım. Buradaki yuvama kapattım. Tekrar arkasından peşinden böyle sık iğne. 1, 2, 3, 4 tane. Sonra tekrar Kapattım, 4 zincir çektim. Tekrar buraya sık iğne, aralarda bir tane sık iğne, 4 zincir yapıp üstünü, modelin üst, örümceğin üstünü kapatıyoruz. Şöyle ben 5 tane pıtırcık yaptım üstüne. Şu anda 4 tane oldu. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Sonuncusunu 4 zincir çekip burayı kapattım. Şu şekilde. Buraya artık, yani şuraya sık iğne ile dolduruyorsunuz. 1, 2, 3 ve 4. Sonra en sonda tığ battığın içine battım. Kolay, hep böyle sürekli aynı şeyi tekrarlayacağız. Sıralı bir model. Ama çok böyle her renk yazmaya da yakışabilir. Yani ince, her şeyde de kullanılabilir. 2, 3, 4 tane zincir yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Bir tane tığıma doladım. Bir tığ battı atladım. İkinci tığ battıma girdim. Biri sıkıca yaptım. Uzattım ilmeğimi. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Buradan altından girdim, yuvamı kapattım. Buradaki dönüşte batacağımız tepe noktası. Bunu bir saydım. Battığımda 2, 3 ve 4. Sonra bir tane daha tığımın içine girdim. Tığ battımın kapattım. 1, 2, 3, 4. Tekrar 4 tane daha yaptım. Zincirimi bir defa tığıma doladım. Bir tığ battı atladım, ikinciye battım. Önce bir çektim. Şöyle uzatıyorum. Sonra 2, 2. 2 tane bu şekilde yapıyormuşuz gibi ama burada zincir çekebilirsiniz de çekmeyebilirsiniz de. Şöyle uzatıyorum. Şu ikisinin arasına denk gelecek şekilde iki tığ battı olacak şekilde örümcek yaptım. Tersini çevirdim modelin. Buradaki 4 zincirli yuvaya battım. Tekrar kapattım. Bir zincir yaptım. Düz tarafını çevirdim. Şu bir tanesi altta kalıyor. İkisi üstte kalıyor. Görünüyor mu? Şu bir tane altta kalıyor. İkisi üstte. Burayı bir zincir yaptım. Kapattım. Sonra 4 zincir yapıyorum. Bu iki kanatını kapattım. Peşinden bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde tekrar sık iğne 1, 2, 3, 4. Bir tane daha 4 zincir yaptım, kapattım. 3 oldu. 1, 2, 3, 4.
4 oldu. Siz 4 de yapabilirsiniz ama 5 olunca daha dolgun gösteriyor. Son, pardon, buraya 2 tane sık iğne mi yaptım? Yok. Tekrar sık iğne yapınca 4 tane zincir yaptım. Burada 5 tane 4 zincirli bu şekilde tomurcuk olacak arkadaşlar. Şuradan sık iğnemle burayı dolduruyorum. 4, bir tane de şeye battım, tığ battısına. Şöyle. Aslında bunun tığ battısını ayrı, üstünü de ayrı da yapılabilir. Hani aynı ipten olacak diye de değil. Bu şekilde de şık duruyor. O şekilde de mesela krem renkte de yapılabilirdi. Ya da farklı. Yani şu böyle çok beyaz, kırık beyaz, şeker beyazı renginde de yapılabilirdi. Bu şekilde tığ battısını da yaptım. Dediğim gibi bu sadece model olarak anlatıyorum arkadaşlar. Sonra inşallah devam ederim bu modelde. Çok çok çıtı pıtı, çok güzel çiçekli minik bu şekilde yapılabilir. Sadece sık iğne ile ve zincirle yapılan bir model. Herkesin yapabileceği, şöyle yakından yakın çekim fotoğraf almak isteyenler yakından da çok güzel görünüyor. Bunu böyle bu şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi yazmam Reyyan İpek köşesinde bu şekilde. Numarasını şu an bilmiyorum ama yani 077 miydi, yalan olmasın, şey olsun, ne o, açıklamaya yazarım. Ama numarası tam bu turuncuya uygun oldu. 244. Bu şekilde oluyor. Tekrar bir tane daha yapmama gerek yok. Sıralı bir model zaten. 4 zincir yapıyorsunuz. Tığımızı alıp bir tane atlayıp bir bir çekiyorsunuz. Bir, önce bir, sonra 2 2. Buradan 4 zincir yapıyoruz. Kapatıyoruz. Çok kolay arkadaşlar. Hepimiz yapabiliriz. Zincir çeken, tığ bilen insanlar yapabilir. Bunu ben dediğim gibi şu boncuklu modeli yapacağım için sadece model olarak gösterdim. İnşallah beğenip yaparsınız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone ol yazısını tıklayıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz attığım videolardan anında haberiniz olur arkadaşlar. Başka güzel bir videoda buluşmak üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.